Şu an. Onun üstüne çıkacak muhtemelen.
Ha, siktir.
Birim son gel lan. Birim son ben de gel.
Söndü.
Birim son. Birim son.
Yes be! Bomba!
Var burada.
Birim gelsene. Dibine gel gel. Birim gel.
Biri dönüyor. B döndürmüş olabilirler oyunu bu arada.
Tamam.
Biri koşarak gitti.
Birim al orbu.
Ha bak, base'de bekleyen iki kişi var. Diğeri gitmiş. Harbor muhtemelen dönmüş.
Biri A F K.
Ya uf. Aga ping beni çok zorluyor ya.
Viper sana geliyor bir tanesi. Soluna dikkat.
B'ye kuruyor galiba bunlar.
Evet evet. Harbor gitti çünkü.
Spike yerleştirildi.
Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.